Ee, Bandırma Ekspres olarak bugünkü konuğumuz Bandırma'nın tanınmış iş adamlarından Bandırma Izgara ve Et Salonu'nun sahibi Sayın Atilla Elmastaş ile beraberiz. Kendilerine işiyle ilgili, Bandırma ile ilgili ve Bandırma'nın sorunları ile ilgili sorular soracağız. Aynı zamanda kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Röportajımıza başlıyoruz. Buyurun Atilla Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle e, İnegöl Et Lokantası şöyle ufakça bir kuruluşundan başlayayım. İnegöl Et Lokantası bin dokuz yüz yetmiş iki yılında babam Refik Elmastaş tarafından kuruldu. Ben de onun yanında bugüne kadar devam ettim. Babam iki bin üç yılında vefat ettikten sonra restoranı ben teslim aldım ve bugüne kadar görevimizi devam ettiriyoruz. Bandırma'da e, artık bu İnegöl Et Lokantası Bandırma'nın bir malı gibi görüyorum ben. Artık benden çıktı, herkesin bir restoranı olarak hizmet veriyoruz. Bugün burada işte bakanlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, sanatçılarımız bu dükkanda yemek yiyor. Herkes dükkanımızdan memnun. Ben herkesin bu dükkana artık sahip çıktığına inanıyorum. Onun için e, müşterilerimize de bu konuda teşekkür ediyorum. Bizlere onlar da yardımcı oluyorlar. Ben de onlara en iyi sunumu yapmak için elimden gelen bütün hizmeti gösteriyorum. İşte etlerimizi e, genellikle Susurluk'tan, dört mevsimden alıyoruz. Etlerimizi kendimiz işliyoruz. Aşağı yukarı günde on iki çeşit zeytinyağlı, her gün zeytinyağlı çıkarıyoruz. yedi sekiz çeşit sıcak yemek çıkarıyoruz. sekiz çeşit e, tatlı çıkarıyoruz. Yemeklerimiz genelde yöresel yemeklerimiz. E, herkesin evinde olmayan yemekleri yapmaya çalışıyoruz ki e, insanlar değişik tatları burada alsınlar diye. Böyle bir işletmeciliğimiz var. Allah çok şükür devam ediyoruz. Ne bileyim, mahcup olmadan bu işi götürmeye çalışıyoruz.
E, Atilla Bey, şunu sormak istiyorum. E, Bandırma İnegöl Et Lokantası olarak e, gerçekten üst düzeysiniz. Yani Bandırma'nın ve Bandırma çevresine ününüz taşmış durumda. E, şu anda esnaf olarak sıkıntılarınız, sorunlarınız nedir? Bunlarla ilgili bir düşüncenizi alabilir miyiz?
E, tabii. Yani Bandırma'da sıkıntılarımız genelde bizim, e, biz trafikten çok sıkıntı çekiyoruz. Yani bir gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz en çok e, şikayetlerini trafik olarak yansıtıyorlar bize. Bunu nasıl çözümleyeceğiz bilmiyorum ama yani bir İnönü Caddesi'nde e, Bandırma'nın trafik akışı çok kötü. Mesela ben hep düşünüyorum bir esnaf olarak, belediye otobüs durağı, Halk Bankası'nın önündeki belediye otobüs durağı, yani oradan kaldırılsa inanın sanki trafik orada biraz daha rahatlayacak gibi geliyor bana. Çünkü bir yüz metre ileride ana kalkan durak var. İleride bir yüz metre bir durağımız daha var. Oradaki belediye otobüslerinin oraya girerken ve çıkarken trafiği korkunç bir şekilde aksattığını görüyorum ben. Evet. Bir hem araba kullanan olarak, bir vatandaş olarak. Yani bunu kaldırsalar belki orası da bir trafik daha akışı rahat sağlanacak gibi geliyor bana. Öyle düşünüyorum. Evet. Yani büyük sorun trafik diye düşünüyorum.
Ee, peki e, sizin e, Bandırma'da biliyorsunuz e, mekanınız gayet güzel ve geniş bir alanda, Cumhuriyet Meydanı'nda.
E, peki bir Bandırmalı olarak Bandırma için e, neler düşünürsünüz veya neleri görmek istersiniz bir Bandırmalı olarak Bandırma'da?
Valla Bandırma'da yani ben şu anda e, belediyenin iyi çalıştığını düşünüyorum. Pek öyle büyük bir sorunlar olduğunu görmüyorum. Yardımcı oluyorlar her konuda. Meydanımız birazcık sadece e, yeşile e, ihtiyacı var gibi geliyor bana. Yani çok büyük bir alanımız var ve çok büyük bir taş olayı var. Bir bunlar da güneşte bir kızıyor. Böyle o sıcak tekrar yukarı çıkıyor. Yani yeşil alanımız ve oturma alanımız bana çok az gibi geliyor. Yani taşlarımız kötü olarak düşünüyorum ben. Böyle bir parke taşı olup da böyle aradan çimler çıkıp daha bir doğal bir görüntü olursa çok daha memnun olacağız diye düşünüyorum. Hatta biz Cumhuriyet Meydanı'nda esnaflar bir dernek kurmak istiyoruz. Evet. Yani toplu bir Cumhuriyet Meydanı esnafları olarak daha e, sorunlarımızı dile getirip belediye başkanına çıktığımız zaman daha bir şeylere başarılı oluruz gibi geliyor. Bunun üstünde çalışmalar yapıyoruz.
O zaman buradan mesajımız olmuş olacak. Bandırma'daki Cumhuriyet Meydanı'ndaki esnafların birlik ve beraberliği için. E son olarak şunu sormak istiyorum Atilla Bey. E, sizinle Bandırma Spor Amatör takımla beraber oynadık. Rahmetli babanız Bandırma Spor'un yöneticilerindendi. E, Bandırma Spor hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii e, babam aşağı yukarı yedi sene Bandırma Spor'da genel kaptanlık yaptı. Ben de Bandırma Spor'un altyapısında uzun yıllar top oynadım. Şimdi de e, Erhan Elmastaş amcamın çocuğu e, başkan oldu. Yani bir Elmastaşlar gene böyle şeyi bırakmıyor, e, devam ediyor. Vallahi herhalde bu seneki yönetim bence e, iyi bir yönetim oldu. Karma bir yönetim görüyorum. Evet. Sanki bu sene daha bir başarılı bir Bandırma Spor bekliyorum. Çünkü artık futbol tamamen maddiyata döndü. Bu maddiyatta olmadığı zaman bir yere varamıyoruz. Yani hep kesiliyor önümüz. Biraz daha altyapıyla çalışırsak bu yönetimin ben bu sene başarılı olacağına inanıyorum. Yani özlediğimiz şampiyonlar bu sene sanki daha yakınız gibi geliyor bana.
E, son olarak da e, şahsınızla ilgili olarak vermek istediğiniz bir mesaj varsa alabilir miyim?
Vallahi şahsım olarak bir, pek bir mesajım yok. Ee, ne bileyim, Bandırma'yı çok seviyoruz. Bandırma burada artık bir küçük Paris gibi, İstanbul'un bir semti gibi. Yani Bandırma halkıyla da çok, yani burada herkes siyasette bile olsun, ne bileyim esnaflar arasında olsun, böyle bir herkes bir beraberlik içinde yaşıyor. Pek büyük bir olay olduğunu Bandırma'da görmüyorum ben. Ne kadar herkesin siyasi düşünceleri olsa bile herkes kardeş gibi yaşıyor. Yani hoşuma gidiyor Bandırma'nın bu düşüncelerini çok seviyorum. Yani herhalde bu da sahil kenti olmamızdan mı kaynaklanıyor? İnsanlarımızın daha böyle bir sıcakkanlı olmasından mı kaynaklanıyor? Onun için Bandırma'yı ben çok seviyorum.
E, bugünkü konuğumuz İnegöl Öt Lokantası'nın sahibi Atilla Elmastaş'tı. E, kendisiyle sıcak bir sohbet ettik. Mekanında bizi ağırladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda işlerinde başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum Atilla Bey.
Bugün Bandırma Ekspres olarak İnegöl Et Lokantası'nın misafiri olduk. Ee, gerek sunumu ile gerek müşterilerine ilgi ve alakası ile gayet iyi karşılandık. Atilla Elmastaş'a teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda sunum, servis ve kalite olarak da üst düzeydi. Bandırmalıları bekliyoruz.
Dia que boba pa cá ver, vou perguntar o que com cria da lá pa vou trazer. Dia que boba pa cá ver, vou perguntar o que com cria da lá pa vou trazer. Olha, um pergunta vou tá fazer. Vou querer saber o que com crer pa vou trazer. Olha, um pergunta que vou tá fazer. Vou querer saber o que com crer minha terra. Trazem só um cartinha pa cá pesar na bomala. Trazem só um cartinha, mas dois regrinha. Trazem só um cartinha pa cá pesar na bomala. Trazem só um cartinha, mas dois regrinha. Mas naquele cartinha trazer morabeza. Naquele cartinha trazer um serenata. Mas naquele cartinha trazer minha cresceu. Naquele cartinha trazer tudo que é mar azul. Trazem só um cartinha pa cá pesar na bomala. Trazem só um cartinha, mas dois regrinha. Trazem só um cartinha.